Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, huzurlarınızda bir bağımsız yapım korku oyun daha, Cycle isimli bir korku oyununu oynayacağız. Şimdi arka arkaya yeni bir sürü oyun çıkıyor ama aralara böyle korku oyunu sıkıştırmak lazım. Hani bir pastanın üzerindeki çilekler gibi. Ya da kestane sever için kestane, çikolata sever için çikolata gibi. Frambuaz, frambuaz anladın işte, neyse. O şekilde korku oyunlarını serpiştirmeye çalışıyorum araya. Cycle isimli bir oyun oynayacağız şimdi. Geçtiğimiz günlerde Evde Tek Başına diye, After Midnight diye bir oyun oynamıştım. Evde tek kalan bir çocuk vardı hatırlarsanız. Annesi işte çalışıyordu. Çocuğun evine birisi giriyordu, yatağın altına saklanıyorduk vesaire hatırlarsınız. İşte o oyunu yapan ekip bir oyun daha yapmış. Döngü diye. Yıllar önce duyurulan P T'ye çok benziyor. İptal edilen bir Silent Hill oyunu P T'ye çok benziyor. Bakalım neler göreceğiz. Yeni bir oyuna başlamak istediğine emin misin? Eminim abi. Eminim. Ama bayağı P T gibi başlıyor lan. Şeymiş değil mi? P T PlayStation bire çıksaydı ne olurdu? Evet, bu arada videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen korku oyunları olur, diğer videolar olur. Alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Bu ne lan? Mouse bir acayip dönüyor ha. Hop hop. Baş döndürücü. Aa, bayağı. Bayağı benziyor lan. Sus lan. Biri müzik dinliyor. Peki. He? Bu kapı açılmıyor. Peki. Bir kadın var. İki kadın var. Bir yaşlı bir genç. Ana kapı. Aa. Bak bunun üst katı yok. P T'de üst kat vardı. İlaçlar, kitaplar. Ha? Falan yapıyor biri. Ne oluyor lan? Halı Anadolu'dan bir yerden bir halı. Belli. Ha bak oğlum. Açın lan.
Allah Allah. Bu kapının yanı böyle miydi ya? Az önce. Bir şey çatırt etti. Aa muz. Vallahi yerim. He? Ne lan? Allah Allah. Lan açsanıza. Ananı avradı. <laughs> He? Biri iş... Lan ne oluyor? Kapı açıldı galiba. Allah Allah. <laughs> Burada kapı var mıydı ya? Galiba vardı. Ama niye bağırıyorsunuz yavrum, evde konu komşu rahatsız olur la. Anam Allah! Ay! Bacağım yok, vücudum yok. Koşabiliyoruz mu lan acaba? Bak ben ona bakmayı unuttum. Yok koşamıyorum. Ah, koşamıyoruz. Şükürler olsun. Allah'ım gene yani her gün aynı güne kalkmak gibi ya. Bu sefer başka bir şey dinliyorlar içeride. Ne oldu lan? Kapı mı kapandı? Yo, orası açık. Bu ne? Hamam böceği mi? Allah belanı versin. Allah. Peh! Bir, bir şey atın böyle, bir böcek ilacı falan atın lan. Niye onun canı acıyormuş gibi ses çıkarıyor? Abi beni artık sallamayın. Aa, çocuk odası var. Çocuk yok. Oo. Evimin nuru, evimin güzelliği. Tuvalete mi gidiyor acaba? Ondan mı hızlı hareket etti ki? Kurban oldum. Böyle yürüdü gitti ya.
Hoş. Nefes al, nefes al bak, nefes alamıyor. Ne bu? Doktor Mark Pickle declared the patient John Rubric able to resume their normal life following the treatment. Aa, diyor ki haftalık olarak John Rubric'in ee, Doktor Mark Pickle demiş ki hastası John Rubric için normal hayatına devam edebilmesi için haftalık olarak şu davranışları, şu aşağıdaki yazılanları yapması gerekiyor. Ee, hani bu haftalık olarak tedavilere gelmesi gerekiyor demiş. The patient was designed to dual personality. Aa, hasta iki yıl önce çift kişilik hastalığıyla hastaneye gelmiş. Bir tanesi çift kişilik kişiliğe sahip olduğundan dolayı kişiliklerinden bir tanesi çok böyle agresif ve hani e, şeytani bir tarafı var. Nasıl şeytani demeyelim de şey diyelim. Böyle çok kızgın, kavgacı, yani öfkeli bir tarafı varmış. Ama tedaviye başladıktan sonra torazin ve serentil e, tedavisine başlanmış. E, kendi kendini kontrol edebildiği fark edilmiş hastanın. Her neyse e, artık hani bundan sonrasında hastanın hastanede kalmasına gerek yoktur, evine dönebilir denmiş. Biz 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 hangisiyiz? Biz hasta mıyız? Biz hastayla aynı evde yaşamaya baş, yani yaşayan insan mıyız? Yani ben John muyum? Yoksa ben John'un John'usu muyum yani? Canısı, canısı. Allah Allah. Bizim evde köpek yok lan. Hayırdır? Bu niye böyle? Allah Allah. Canısı. Canısı! Anam! Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Allah. Yak lan yak. Çakmağı yak hayvan. Ya yak şunu ya. Hah. Elektrik gitti. Korkmayın korkmayın, elektrik gitti. Göz gözü görmüyor ki ananı avradını. Canısı. Oh shit. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Evimin nuru ya. Bak evimin nuru. Karanlıkta bile birazcık olsa kendini belli ediyor ya. Ha. Lan? Canısı? Evet evet ben İbrahim Erkal. Geliyorum. Allah Allah belanı vermesin.
Ne oluyor oğlum? Sürekli kanıyor muyuz? Ne oluyor? Yerde silah falan var. Şunu alalım lan. Şunu alalım ne olur. Sıkarım lan, sıkarım. Ver şunu. Allah Allah. Sıkıştık kaldık burada ya. Aha. Bugün çok mutluyum. Ee, bugün bir hamilelik testi yaptım ve sonunda hamile olduğumu öğrendim. Yıllarca ola süren tedavilerden sonra John ve benim sonunda artık bir bebeğimiz olacak. Ee, henüz John'a söylemedim. Ona sürpriz yapacağım. Onun... E, he's, I'm afraid of his reaction. Aslında onun vereceği tepkiden biraz korkmuyor değilim. He's making progress. Çünkü tedavi oluyor. Hastanede tedavi olduktan sonra hani her ne kadar tedavi süreci devam ediyor olsa da böyle bir parlayabilir. Bir ters tepki verebilir belki diye. Karımız böyle bir şey yapmış. Ha, bize görünen karımız. Yani değil mi? İnşallah. Tamam, ne güzel işte. Davulcu vur davula. Çocuk oluyor. Hadi buyurun. Bunlar gebelik dönemi kanamalar mı acaba? Öyle bir şey mi ki? Olur olur. Hastaneye gidelim lan. Gün ağardı ya. Bizim niye evimizin kapısından şey gözüküyor lan? Dışarısı. Bak o bebek beşik falan onunla alakalı demek ki. Bebeğimiz olacak diye önden bir hani şakşuk yapmışız hemen böyle almışız yani hazırlık. Bilinçli anne babayız demek ki. Bu kim lan, babamız mı? Bu kadını da hiç sevmem. Bir sus ya. Ne oluyor lan?
The world we live in. People who don't value life.
Ha?
Today I bring terrible news.
Ha?
A man had a psychotic break and stabbed his wife to death. He took the fetus out of her belly and put it in the crib.
Ana, kafayı yeden bir adam karısının ölümünden sorumlu diyor.
She was three months pregnant. The man suffered from split personality and had been released from the psychiatric hospital a few months ago.
Ana üç ay adamın iki kişiliği vardı. Psikiyatrik bir hastaneye yatmıştı. Tedavi görüyordu.
How bad can human be?
üç aylık bir karısı var. Hamile bir karısı vardı. Ha?
It's unfortunate, the world we live in.
Yan komşu mu lan bu? Kim oğlum bu?
People who don't value life.
Baba şu ototune'u biraz kapatın ya.
Today I bring terrible news. A man had a psychotic break and stabbed his wife to death.
Abi öldürdük karımızı. Vallahi öldürdük karımızı. Allah cezamızı versin.
Ne oluyor ya?
A few months ago.
Bahçede biri mi var oğlum? Allah Allah. Kim konuşuyor lan?
It's unfortunate, the world we live in.
Kapat.
People who don't value life. Today I bring terrible news.
Yatağa yatamıyoruz da.
A man had a psychotic break and stabbed his wife to death. He took the...
Silahla mı vurdum? Ne yaptım oğlum? Ne yaptık ya?
The man suffered from split personality and had been released from the psychiatric hospital a few months ago.
Oğlum vazo mu konuşuyor? İlaç mı konuşuyor? Ne konu? Kim konuşuyor lan?
How bad can human be?
Allah Allah. Yan komşu Tankut abi galiba. Bak şakanın sırası değil abi. Zaten kadın, hanım gergin. Hamilelik falan. Anam ne oluyor lan? <laughs> Diye gülüyor ya bir de. Oğlum oğlum. Allah'ım adımları kafamın içinde atıyorum sanki. Ne oluyor ya? Allah kahretsin, her yer börtü böcek oldu ya. Allah Allah Allah. Nazar nazar nazar. Lan. Hayda, bu gene sallanmaya başladı. Ne güzel ışık vardı az önce. Hanım. Mia. Miyavlatacağım şimdi. <laughs> Ne oluyor bak bir. Allah Allah. Bana bak. Kirasını ödediğim ev bana böyle bir şov yapamaz ya. Aha kapı açıldı lan. He? Çıplak mısın? Gelin mi? Gelin mi? Are you naked? Naked? Are you naked? Merhaba lan. Tamam. Allah bela Allah tamam. Ben de çıplağım. Ben de çıplağım. Görmüyorsun ama ben de çıplağım. Tabi tabi. Her gece çıplak yatarım. Allah kahretsin lan. Nasıl ya? Bizim çocuğumuz doğmadı ki oğlum.
Duvarların içindeler. Anam! Ne oluyor lan? Adam almış piksel piksel P T'yi çakmış ya. Piksel piksel çakmış bir de ha. Öyle hani kare kare çakarlar ya, bu piksel piksel çakmış o derece yani. Hayırdır bu sefer yok mu? Bir şey dinlemiyorsunuz mu? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Biri birini kesiyor ha. Bahçede hanım. Ya şu böcekleri bir alın ya. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Tablonun içinde mi geziyorlar? Ne oluyor ya? Allah Allah. Hanım? Hanım? Ne gülüyorsun lan? Allah'ım ne oluyor ya? Ne yapacaksınız yapın lan. Aa, selektör iş atıyor bana bak. Selektör atıyor. Geleyim mi? Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla gir. Heh. John hastaneden çıkalı iki ay oldu. We are very happy with Alice arrival. Alice'in de dünyaya gelişiyle, kızımızın da dünyaya gelişiyle çok mutlu olduk. Ben endişeleniyorum bazen çünkü kocam hani kendinden geçebiliyor. Bu olduğunda ise kendimi banyoya kilitliyorum. Orada Alice'le birlikte güvende oluyoruz. Ha, tabii biz, biz psikopat bir manyak olduğumuz için demek ki bizim gelgitlerimiz var. Abi biz ne yaptık ya? Bir cinnet anı sıktık galiba. Allah belamızı vermesin mi? Hep bundan için, hep bu Kezban'ın yüzünden. Şu tabloyu almayak dedim ya. Aha. Alo. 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 Nerede çalıyor ya?
Nerede oğlum, tuvalette mi çalıyor? Ne diyorsun ya? Allah Allah. Ulan bizim musluk ne zaman telefon oldu? Hayır buradaymış ya. Alo. Oğlum alo lan. Ha burada lan telefon, tamam. Ha. Alo. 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 Ha? Ya bırak bana, Halka filmini izlemiş, Gares filmini izlemiş. Gelmiş burada şov yapıyor. Yok mu oğlum bir ana, ana kapı anahtarı yok mu ya? Allah Allah. Ulan Kojima çok büyük adamsın. Yapmasan böyle bir koridor mevzusu ne yapardı bu bağımsız yapımcılar? Harbi de çok rahatlar. Hani proje iptal edildi ya. İstedikleri gibi çakabiliyorlar oyunu. Telif melif de yok. Mis. Anam Allah. Zelzele zelzele zelzele. Ne oluyor ya? He? Kırmızıyı da mı aldınız? Kırmızıyı severler. Döndürür döndürür. Döverler. Taklitçiler. Böyledirler. Kojima'sız yaşayamaz. Ölürler. Ana ben bunları lamba sandım. Bebek suratı la bu. Bakma oğlum, ne bakıyorsun? Ana P T'deki gözleri bebek suratı yapmış herif. Kezban düşmüş mü lan Kezban? Ha Kezban da gitmiş valla. Ne oluyor ya? Hanım. Hanım. Psst. Hadi Victoria's Secret'tan aldıklarını giy de bir hadi odamıza geçelim. Böyle bir kırmızı da var evde, hani yapalım bir şeyler be. Ha? Ne diyorsun? Bebeğin bebekliği kalmamış, kafası şişmiş bak. Sadece Abi kan oldu her yer. Benim hala bacağım yok ya.
Ya ne yaptınız? Lan ne oluyor oğlum? Anam ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Kapı açılmıyor. Aha açıldı. Ya ne yaptınız? Musluğu açık mı bıraktınız? Oğlum ev beni kabul etmiyor lan. Alo. Iski. Ev kanıyor. Lan şu kanı şöyle akıtacağına hayrı, hayır kurumu olarak versek bunu, hayra iş vesile olsak. Ne oluyor ya? Alo ıski mi? Hanım? Ulan tabii kadını öldürünce hamile çocuğu da hamile kadın. Lan lan ne oluyor ya? He? Bu adam cinnet geçirdi, hamile karısını vurdu diyeceğim. Yo, çocuk da doğmuş ama. Hani doğmamış çocuğa mermi gibi diyecektim yani. Vurduk, vicdan azabından sonra da bu evde sıkışıp kaldık mı falan diyecektim. Yo, çocuk da doğmuş. Doğan bebeği mi vurduk abi? Ne yaptık cinnet geçirip ya? Karımızı vurduk. Bir de doğan bebeği mi vurduk? Hadi. Dışarısı dışarı hala. Dışarıda bir değişiklik yok. Alexa mıydı bizim kızın adı? Neydi lan? Mi yok, Mia karımızdı. Amelia mıydı? Neydi oğlum? Hadi kızım kalk babana bir su getir. Bunu okudum. Allah'ım kaldık. İki koridor dört duvar arası kaldık. Dört altı duvar arası. Aba. Bitmiş bu. Bitmiş. Abari. Mahvoldu.
Ha? Ha. Hanım. Mia. Bir Ethan Winters'ın Mia'sına bak, bir de bu Mia'ya bak ya. Şişt. Hanım. Hanım. Kan banyosu demeyelim de nar banyosu diyelim hani. Vücuda iyi gelir gibisine. Değil mi? Ha? Nar banyosu, nar banyosu. Evet, evet. Hayatım. Hayatım. Anam Allah. Aa! Allah'ım! Aa! Aa! Ya yirmi dakikadır, yirmi altı dakikadır bunu yapacaksın. Niye uğraştırıyorsun? Soksana. Kaç kere geldin ya? yirmi altı dakikadır. Ölmedik mi lan? Ne oluyor ya? Aa, aa, karımız bu. Abi ne yapmışız? Bak cinnet. Önce karımızı öldürmüşüz. Sonra bebeği... Oo! Sonra bebeği paramparça etmiş.
It's unfortunate, the world we live in.
Çift kişilik. Çift kişilik. Şiddet seven tarafı
People who don't value life. Today I bring terrible news.
bedenini ele geçirdi.
A man had a psychotic break and stabbed his wife to death.
Psiko- psikolojik bir cinnet geçiren adam karısını ve üç aylık ooo ooo üç aylık karısının karnındaki bebeği söküp
He took the fetus out of her belly and put it in the crib. She was three months pregnant. The man suffered from split personality and had been released from the psychiatric hospital a few months ago.
oradan çıkarıp karısını ve çocuğu öldürmüş.
How bad can human be?
Birkaç ay önce de bu çift kişilikten dolayı tedavi görüyormuş. Sonra da intihar etti. Aa, bebek hiç doğmamış. Aa. Bizim adamın çift kişiliği var. Bundan dolayı birkaç ay öncesinde tedavi görüyor. Eve geliyor. Doktor diyor ki tamam iyisin hadi eve git. Eve geliyor. Adam böyle iyi gibi falan. Çocukları olacak. Kadın üç aylık hamile. Adam bir gün bir cinnet geçiriyor. O şiddet seven, o öfkeli, o öldürmeyi seven tarafı o, o ön plana çıkıyor. Kontrolü ele alıyor. Karısının karnındaki fetüsü karnını deşerek söküyor. Onu paramparça ediyor, karısını paramparça ediyor. Sonra da intihar ediyor. Bu da haberlere yansıyor. Allah cezanı versin seni.
Evet. P T çakması Cycle'da bu şekildeydi. Efendim başından sonuna izleyen herkese teşekkür ediyorum. Beğendiğiniz takdirde lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin.